Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bone Token'ımızı inceleyeceğiz. Ee, Bone Token'ımızın e, sekiz Mart'tan itibaren gördüğünüz gibi bir düşüşü var. E, ve düşüşüne de devam etmiş. Şimdi tekrardan bir yükseliş gelecek mi yoksa düşüşe devam edecek? Bunları sizlerle inceleyeceğiz. İki adet göstergemiz açık. E, sonrasında CoinMarketCap'imizdeki verilerine bakıp Bone Token'ımızın videomuzu da çok uzatmadan kapatacağız. E, şu, videoya geçmeden önce şunları söylemek istiyorum. Aşağıda Telegram kanalımız mevcut. E, Telegram kanalımızı yeni açtık. E, Telegram kanalımıza girerek birçok coin'imizin tekrardan analizlerine e, bakabilirsiniz. Yükselişleri ve düşüşlerine birçok analizimizi paylaşmaya çalışacağız. E, sizlerin de açıkçası Telegram kanalımızda da e, desteğine ihtiyacımız var YouTube'da olduğu gibi. E, videoya geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Bir de kanalımıza abone olup videoyu beğenip bizlere destek olursanız seviniriz diyelim ve videomuza geçelim. İsterseniz ilk başta bir CoinMarketCap'imize girelim. Sonrasında grafiğimizi inceleriz. Ee, şimdi baktığımız zaman Bone Token'ımızda bir adet sözleşmesi varmış. O da Ethereum ile. Ee, şu anlık değeri de bir dolar yirmi yedi centmiş. En son yüzde üç nokta kırklık kadar da bir düşüşü varmış. Ee, burada Bone Token'ımızın piyasa değeri, burada tamamen seyreltilmiş piyasa değeri. Burada da hacim var. Hacim olarak da güzel bir düşüş yaşamış. yüzde yetmiş yedilik kadar bir düşüşü varmış. Ee, sonrasında ise burada Bone Token'ımızın dolaşan arzı, max ve toplam arzı var. Burada Bone Token hakkında bilgiler var. Şunu şöyle Türkçe'ye çevirelim. Bunları okumak isterseniz diye yavaşça ben iniyorum. Eğer ki bunları okumak istiyorsanız videomuzu durdurup okuyabilirsiniz. Şimdi aşağıda da e, Bone Token'ımızın listelendiği mağazalar var. E, kaç tane mağaza listeleniyormuş? otuz dört tane mağaza listeleniyor. Hacim olarak bunlardan en yükseği Uniswap, e, sonra ShibaSwap, sonra da M X C geliyor. Biz bu borsayı kullanıyoruz e, söylemek gerekirse. E, aşağıda bu borsamızın da e, kayıt linki bulunuyor. yüzde yirmi komisyon indirimiyle kayıt olabilirsiniz bu borsaya. E, sonrasında ise şu anlık e, hacim olarak bu mağazamız yüzde otuz birlik, burada yüzde yirmi yedilik, burada yüzde on altılık kadar bir hacmi varmış. E, sonrasında ise sol tarafta da dolar cinsinden hacimleri görünüyor mağazalarımızın. E, burada da fiyatı görünüyor. Sol tarafta gördüğümüz mağazadaki listelendiği fiyat demek istedim yani. E, mesela bu Uniswap'te bir yirmi yediymiş, burada bir yirmi yedi e, gibi devam ediyor. Artık buradan hangi mağazayı kullanıyorsanız ona göre bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Burada mesela bir yirmi sekizmiş falan. Yani buradan kullandığınız mağazaya hatta ben şöyle bir geçeyim. Siz hiç uğraşmayın bu CoinMarketCap'e girerek. Burada durdurursunuz. E, mağazanız eğer ki burada varsa bakarsınız. Eğer ki hala bir mağazanız yoksa ben bu mağazanızı, mağazayı tavsiye ederim. Dediğim gibi aşağıda yirmi, yüzde yirmilik komisyon şeyimizde, e, linkimizde, referans linkimizde bulunuyor. Oradan girebilirsiniz. E, an, burada anlatacak pek de zaten başka bir şeyimiz yok. İsterseniz artık bir, e, şeyimize geçelim. Grafiğimize bakalım. Şimdi grafiğimizden ilk başta hemen bir R S I'mizi açalım. R S I gördüğünüz gibi zaten bizlere bir, e, düşüş, pardon, yükseliş sinyali gösteriyor. E, burada da gördüğünüz gibi yeni kesmiş zaten E, saat sabah altıda kesmiş. E, bir yükseliş sinyalinin olduğunu göstermiş yani bizlere. E, M A C D göstergemiz şu anlık, e, herhangi bir şekilde sinyal göstermiyor. Ama, e, bir bir yani mavi çizgimiz, e, sarı çizgimize doğru yavaşça yaklaşıyor. Yani bir yükseliş sinyali verebilir M A C D göstergemizde bizlere. Eğer ki zaten M A C D de bir yükseliş sinyali verirse bizlere buradan itibaren yükselişimiz, e, başlayacaktır. E, eğer ki herhangi bir şekilde yükseliş vermezse de, e, ben açıkçası çok çok büyük bir düşüşün geleceğini düşünmesem de yani bu şekilde, e, düşüşler ve yükselişler yaşayarak, e, yavaş yavaş yolunu devam edecektir diye düşünüyorum Bone token'ımız hakkında. E, büyük ihtimalle zaten bir, e, yükseliş gelirse de, yükseliş sinyali gelirse de M A C D göstergemizden bunu Telegram kanalımızda paylaşmayı, e, unutmazsak paylaşırız büyük ihtimalle zaten, yani bir yükseliş sinyali gelirse Telegram kanalımızda paylaşırız. E, Telegram kanalımıza da aşağıda, e, açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. E, şu anlık, e, hala bir düşüş olarak devam edecektir diye gösteriyor. Çünkü herhangi bir şekilde M A C D göstergemiz bize bir yükseliş sinyali göstermemiş. R S I'miz sadece göstermiş. Yani R S I'ye de sadece tek başına bakmıyoruz biliyorsunuz ki M A C D göstergemiz göstermediği sürece, e, kullanmıyoruz yani R S I'mizi. İkisinin aynı anda vermesi lazım yani. E, onun dışında şu anlık, e, dediğim gibi bu şekilde yükselişler ve düşüşler yaşayarak devam edecektir düşüşüne. Ama yani çok büyük bir, bir düşüş olacağını düşünmüyorum yüzde yirmilik kadar. E, sonrasında eğer ki bu şekilde devam ederken M A C D göstergemiz de bize bir yükseliş sinyali verirse, e, buradan itibaren artık yükselişine geçecektir. Bu yükselişten sonra da eğer ki bir nokta kırk dört sıfır beş fiyatımızın üstüne bir kapanış gelirse de, e, yükselişine daha çok devam edecektir diye düşünüyoruz. Bunları zaten dediğim gibi Telegram kanalımızda sizlerle tekrardan paylaşırız. Aşağıdaki açıklama kısmına da Telegram'ımıza ulaşabilirsiniz. Ee, onun dışında anlatacak zaten pek de bir şeyimiz yok. Ee, isterseniz videomuzu uzatıp sizleri sıkmayalım. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.